Sizce Brawl Stars'taki en iyi keskin nişancı hangisi? Bu arada e, dışarıdan testere sesi gelirse e, kusura bakmayın, ben alakası yoktur. Evet, aynı zamanda bu bizim kanalımızın ilk tier list videosu. Yani bilmiyorum, yani durdum durdum. Acaba şöyle bir şey yapsam dedim. Yani sonra yapmaya karar verdim her neyse. Aynı zamanda da e, bu videoda dediğim gibi çok güzel bir like sayısı gelirse devam edeceğim. Aynı zamanda iki saniyenizi ayırıp dediğim gibi videoya like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Algoritma girmemiz için bizim için çok gerekli. Şimdi videoya geçelim hocam. Evet, geldik tier list şeyimize. Her neyse işte. Ben buraya keskin nişancı olduğum, yani olduğunu düşündüğüm karakteri de buraya koydum. En fazla R T'ye kadar var. Duruma göre sonunda birkaç kişi daha ekleyebiliriz. Ama bana göre böyle sınıflandırdım ben. Evet, ilk başta Colt'u sınıflandıracağız. Colt uzun menzili, özellikle ikinci yıldız gücünde daha da uzuyor mesafesi. Böyle ilk birinci yıldız gücünde işte hız artıyor falan filan. Bu arada alttaki karakterleri ben ayırdım. Sadece üste koydum. Birkaç tanesini işte keskin nişanlara koydum. Ee, canı da gayet iyi. Yani oynanabilecek bir karakter. Oynarsan çok fazla iyi iş çıkarabileceğini düşünüyorum. O yüzden ben bu karakteri aslında S'ye mi koysam, A'ya mı koysam? Ee, A'ya koyarım abi. Evet evet A'ya koy. Evet. Evet, testere sesiyle birlikte devam ediyoruz. Motor testleri her neyse. Evet, Brock var. Brock bildiğiniz gibi e, keskin nişancı fazla değil miyiz? Ama sondaki patlama hasarı bayağı bir fazla. Duvar arkası da vurabiliyor. Duvarları kırabiliyor. Ama canı fazla iyi değil. O yüzden ben B'ye koyacağım. Bir de mesafesi de iyi değil. Evet, Jessie'ye geldik sıra. Jessie de aslında yine e, bir keskin nişancı sayabileceğim bir karakter. Aslında yüksek hasar grubunda ama dediğim gibi e, sayabiliriz. Aynı şekilde Kitty suikastçı sayabildiğimiz gibi bunu da saydım. E, üçüncü işleri çok iyi olabiliyor. Özellikle soyguna çok iyi olabilir. Moduna göre gayet iyi bir karakter. O yüzden seni A'ya koyacağım. Hatta S, pardon. Evet, şimdi geldik sekiz bit'e. Hocam sekiz bit güzel, mesafesi var, hasarı var ama hızı maalesef ki e, biraz sıkıntı bir konu. Yani dodge'layamıyorsunuz ve onun dışında da hani bilemiyorum, duvar da kıramıyor. O yüzden kendisine bir alan da yaratamıyor. O yüzden seni e, C'ye mi koysam, B'ye mi koysam? Ve ben B'ye de karar kıldım. Yok, o kadar kötü değil ya. Evet, Rico. Hocam Rico, evet keskin nişancı fazla değil miyiz? Bu da yüksek hasar ama keskin nişancı diyebiliriz aslında bir tık. Hocam duvarlara sektire sektire vurabilir. Bu gayet güzel bir avantaj. Üstelik zaten hani aksesuardan bahsetmiyorum ya. Soyguna da gider. Savaş topunda da. Hocam tek hesaplaşmada bile gidebilir. O yüzden seni A'ya koyacağım. Çok güzel çünkü. Yani duvar kırmasına gerek yok. Evet, geldik Gustavo. Hocam bunu, bunu fazla düşünme ya. Zaten her türlü güzel bir karakter. Hele beklemedik bir karakter olunca daha da güzel olabiliyor. Evet, şimdi geldik Piper'a. Hocam e, Piper gerçekten güzel bir şey, savaşçı keskin nişancı olarak. Zaten Yunan da keskin nişancı. Vurduğunuz zaman direkt pam diye oturtuyorsunuz. O yüzden size liseye koyacağım. Hasarını çok iyi. Ultide kendinizi alan yaratabiliyorsunuz. Kaçabiliyorsunuz da. Sadece mermi olmuyor az. Her neyse. Bir hocam bunu C'ye mi koysak? Neyse. E, ultisini attığım biraz no skill ama bunu e, yok koy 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 C'ye koy. Şöyle, koy. Evet, şaka yaptım şaka. B'ye koy. Koy koy koy.
Evet, Nani hocam, ah, Nani oynaması zor bir karakter. Oynasanız fazla iyi iş çıkarabilir ama ben savaş topunda fazla iş yapmadığını düşünüyorum. Yani abi karakteri mükemmel oynamanız gerekiyor. Yani zor bir karakter. Zor olduğu için bunu maalesef ki düşüklere koymak istiyorum. Ultisini koyarken de biraz savunması kalabiliyor. Yani onu bir tutturmanız falan zor. O yüzden bunu aslında C ya da B katmanına koyma arasında kararsız kaldım ama B, yani C kadar değil. C'ye de koyabilirdik aslında. Evet, Bonnie. Aslında Bonnie gerçekten güzel bir karakter ama çok yavaş abi, cidden bak. Hani mermileri dodge'layamazsınız, bir de ulti kullandıktan sonra maalesef ki sap gibi ortada kalıyorsunuz. O yüzden ben bunu C koyacağım maalesef. Kusura bakma Bonnie. Aslında Nani'yi de mi koysaydık, ayıp ettik, neyse. Evet, geldik Colette'e. Ya Colette de aslında iyi bir savaşçı gerçekten keskin nişancı olarak. Çok iyi değil benim soygunda falan aşırı gidiyor. Savaş topuna girebiliyor. Sadece e, biraz knockout'ta biraz sıkıntılı bir açık haritalarda. Ama bence güzel bir karakter. Yani bunu ya B'ye ya da A'ya koyacağım ama B'ye koymak daha mantıklı gibi geliyor bana niyeyse. Aslında Colette'i A'ya mı koyacak? Neyse, e, onu videonun sonunda düzeltiriz. Şimdi devam edelim biz hemen hızlıca. Hocam Belle bence idare eder ya. Evet evet. Güzel karakter. Yani idare değil. Yani ultisi de işe yarar. Normal aksesuar da çok güzel işe yarıyor. O yüzden size koyacağım. Mandy de güzel hocam. Yani direkt ultisini attığı zaman indiriyor. Helal olsun. Maisie e, savaş topuna fazla gider. Fazla gider hem de. Soygunda veya knockout'ta fazla gitmez ama hmm, bilmiyorum, seni ben B'ye ya da A'ya koyacağım ama yaşattığı için B'ye koyacağım. İşte A'ya. Konuşamıyorum. Evet, Angelo aslında Angelo'yu e, en iyi sniper diyebiliriz. Ama yani maalesef ki mermi doldurana kadar rakip canı iyileşiyor falan. Bir de at tutturmanız lazım. Çok iyi oynamanız lazım. Ee, yani taşıyıcı bir karakter değil, o yüzden direkt A'ya koyacağım abi. Aslında daha iyi yani Piper'dan. Hocam Byron da iyi. Cidden. Ama hani canı az ya. Yani canı değil de hasar çok az. Bu arada e, niye testere sesi hala devam ediyor, neyse. Hocam seni ben B koyacağım ya da A'ya koyacağım ya. Sen nişancı olmasa bile iyi iş çıkarabiliyorsun. Hocam Gray ee, hocam seni B'ye mi koysam? Ya da C. Yok ya. Abi C C C C C. Bence C yok ya. Hani ışından da bence o kadar şey değil. İşte değil. Evet, R T'ye geldik. Son savaşçımız R T. Hocam e, sen de hasarın az ya. Bak ultin hiçbir işe yaramıyor neredeyse. Sadece düz vurabiliyorsun ama ya B ya da C'ye koyacağım ama C'ye mi koysam? C'ye koyacağım. Öyle fazla bir şey hak etmiyor bence. Ya da B, C, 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 C. Neyse. Güzel. Şöyle alttan da biraz gezineceğim. Bakalım.
Ee, neler varmış buradan, neler varmış, neler varmış. Evet, Charlie'yi buldum. Charlie'yi ben aslında B'ye koymak isterdim ama maalesef ki C'ye koyacağım çünkü mesafe çok az. Yani ultisini belki ama aksar hiçbir işe yaramıyor. Tekrar şöyle bir göz gezdireceğim abi. Geziyorum. Aslında Bo olabilir. Evet, Bo'yu sayabiliriz aslında ama hocam <laughs> buna fazla yolunu söyleyemem. Yani zaten açık haritada büyük ihtimal görür rakip nereye koyduğunu. Charlie'yi tekrardan düşünüyorum ama yok yok, C'de kalsın abi ya. Tekrardan şöyle göz gezdireceğim. Bir tane geziyorum gezdiriyorum. Otis olabilir mi? Yok ya. Neyse. Aslında olabilir. Bu da keskin nişancı sayabiliriz. Evet. Gel abi gel. Sen, e, sen susturabiliyorsun da çok güzel bence aslında. Yani çoğu haritada iş görebilir. Evet, şimdi bakalım. Aslında B mi koysaydık Otis'i? Neyse, A'da kalsın ya. Değil mi? Lou e, Lou biraz zor hocam ya. Seni C'ye mi koysam, B'ye mi koysam? Ee, bilmiyorum. Ben B koyacağım ama ya. Cidden. Sen de, aslında sen de iyi karaktersin. Bakalım şöyle tekrardan. Aslında Janet alabilir miyiz diye düşünüyorum. Hocam ben Janet'i alma taraftarıyım artık. E, biraz düşündüm. Mesafesi fazla yetmiyor ama e, seni maalesef ki C'ye koyacağım, kusura bakma. Evet, artık son düzenleme yapacağız. Bakalım hocam, öncelikle Jesse hocam, tabii ki de seni maalesef ki A'ya koyacağım. Aslında fazla kesin nişan değmeyiz ama hani aslında iyi karakter. Ama bilmiyorum, içinde bir A dedi. Aslında S'ye mi koysaydık? Orada mı kalsaydı? Neyse. Hocam Nani'yi de buraya koymak istiyorum. Nani yani cidden iyi karakter aslında ama oynamasını bilen abi. Oynamasını bilen iyi karakter. Ben seni en sona koyacağım ya. Neyse. Şaka şaka, hadi hadi iyi.